Neden tek tür olarak sadece biz kaldık? Homo soyu üç milyon yıl önce Afrika'da ortaya çıktıktan sonra zamanla tüm dünyaya yayıldı. Günümüzde sadece Homo sapiens yani modern insan hayatta kaldı. Diğer bütün insan türlerinin soyu tükendi. Örneğin Homo erectus'un nesli yüz bin yıl önce tükendi. Ama nesilleri tükenmeden önce üç milyon yıl Afrika, Asya ve Avrupa'da varlıklarını sürdürdüler. Bir diğer insan türü olan Homo ergaster sadece Afrika'da yaşadı ve bir milyon yıl dünya sahnesinde bulundu. Homo habilis'in en eski fosili bir buçuk milyon yıllık. Çok daha yeni bir tür olarak sayılabilecek Homo heidelbergensis altı yüz bin ila iki yüz bin yıl önceleri Avrupa'da yaşadı. Bu türden Neandertaller gelişti. Neandertallerin soyu ise otuz bin yıl önce tükendi. Avrupa ve Asya'da yaşayan Neandertaller bir süreliğine Homo sapienslerle ortaklaşa yaşadı. Bu ortaklaşa yaşamda geçişkenlikler oldu. Birbirleriyle ürediler. Bu üremenin mirası hala bazı insanlarda Neandertal geni olarak taşınmakta. Peki modern insan dışında diğer türler neden tükendi? Genel olarak modern insanın teknolojik olarak üstün olduğu, Neandertal'in ise çok daha ilkel olduğu düşünülür. Fakat durum hiç de öyle değil. Neandertal insanı da en az Homo sapiens kadar becerikliydi ve teknolojiye sahipti. Geçen sene yapılan bir araştırmada Neandertal insanının rastlantısal bir şekilde, yani şanssızlık sonucu yok olduğu ortaya çıktı. Farklı teorilere göre hem Neandertal insanının hem de diğer insan türlerinin yok oluşunda iklim değişikliğinin rolü vardır. Fakat bulgular tam da güvenilir değil. Son yapılan çalışmaya göre Neandertallerin soğuk iklimden sanıldığı kadar etkilenmediği sonucu ortaya çıktı. Araştırmaya göre Neandertallerin on binlerce sene boyunca buzul çağlarda ve ara sıcak evrelerde hayatta kaldığı, hem biyolojik hem de kültürel olarak adapte olduğu belirtildi. Napoli Üniversitesi'nden Pascal Raya ve ekibi Neandertallerin ve diğer insan türlerinin yok oluşu ile iklim değişikliğinin ne kadar ilgili olduğuna dair karmaşık bir hesaplama modeli geliştirdiler. Bilim insanları sıcaklık ve yağışların değişimi ile son beş milyon yıllık iklim değişimini modelledi. Modeldeki verilerle iki bin yedi yüzden fazla arkeolojik fosil buluntusunu karşılaştırdılar. Sonuç olarak tüm insan türlerinin yok oluşunda iklim değişikliğinin önemli bir katkısı olduğu düşünülüyor. Modern insan geliştirdiği uygun kıyafetler ve doğru beslenme ile bu zorlu süreci atlatmış. Yaşamını sürdürdüğü ekolojik alanda donmadan hayatta kalmış ve gitgide yaşam alanını artırmış. Bu artışsa diğer türlerin yaşam alanını küçültmüştür. Örneğin Homo erectus'un tükenişi buz devrine denk geliyor. Bu dönemde görece uyum sağlayan Neandertaller güneye göç ediyor. Neandertal insanının yayılım politikası modern insanla rekabet yüzünden bozuluyor.
Bilim insanları bu sonuçların günümüz için de önemli detaylar barındırdığını belirtiyorlar. İklim değişikliği ile bizim yaşam alanlarımız da her an daralabilir.